İlke ve inkılaplarına bağlıyız diyorsunuz. Arkadan ayağınızı kaldırıyorsunuz meclis kürsüsünde. Hiç bağlı falan değilsiniz. Karşı devrimcilerden söz etmiyorum. Onlar zaten Atatürk'ün Türk devrimine de her uğraşısına da karşı onlar. Onlar keşke Yunan kazansaydı da Türkiye'de hilafet ve medrese yaşasaydı diyen adamlara, abi diyen adamlar, üstad diyen adamlar, bunlar iktidarda bugün. Hayır, onlardan bahsetmiyorum. Ötekilerden bahsediyorum. Cumhuriyet Halk Parti Türkiye'nin umut partisi olmak zorunda. Eğer Atatürk'ün kurduğu parti ise. Yani o keşke dik dursa, Türk devrimi konusunda görüşlerini ortaya koysa da hepimiz onu desteklesek. Hayır. Maalesef C H P'de üç damar var. Üç damar. Birisi Marksist-Leninist gelenekten gelen, vaktiyle fraksiyonlarda, komünist fraksiyonlarda kavga vermiş, sonra sosyal demokrat olmuş, C H P'ye girmiş olanlar. Onlar artık komünist değiller, sosyalist bile değiller. Ama kendilerinin Marksizm döneminde oluşmuş olan düşünce kalıplarından kurtulamıyorlar. Milliyetçiliği faşizm zannediyorlar. Bir damar bu. Buna mukabil tabii C H P'den Türkçü olup ya da sos, eski komünist fraksiyonlardan bile Türkçü olup bizim yanımızda yer alan koldaşlarımız çok. Onları, onlar ayrı. C H P'den bahsediyorum. Kalanlardan bir damar bu. İkinci damar Kemal Bey'in e, imkan verdiği Aleviler. Onların da çoğu ulusalcı zaten. Efendim, üçüncü damar da ulusalcılar. Şimdi ne olacak? C H P bölünecekmiş. Ya C H P'nin bölünmesini istemeyiz biz. Ama bölünüp sosyal demokratlardan kurtulup Atatürk'ün Türk devrimi çizgisinde gür sesle konuşmaya başlayacaklarsa bu ülkemiz için iyi, iyi bir bölünme olur. Her bölünme kötü değildir. C H P'nin bu sosyal demokrat dediği Atatürk'le hiç bilgisi olmayan damardan kurtulması gerekiyor. Bu da günün siyasetiyle ilgili.